Selamlar. Bugün sizlerle birlikte sadece bir kitap değil, aynı zamanda tarihin en güçlü politik hicivlerinden biri olan George Orwell'in başyapıtı Hayvan Çiftliği'ni derinlemesine inceleyeceğiz. Bu kitap ilk bakışta hayvanların konuştuğu basit bir masal gibi görünebilir. Ama her sayfasında, her karakterinde, her olay örgüsünde yatan derin anlamlar onu unutulmaz kılıyor. Hazırsanız Bay Jones, Beylik Çiftliği ne adım atalım ve bu sıradan görünen yerin nasıl bir devrimin ve ardından gelen hayal kırıklığının sahnesine dönüştüğünü birlikte keşfedelim. Hikayemiz Beylik Çiftliği'nin sahibi Bay Jones'un ihmalkarlığı ve sarhoşluğuyla başlıyor. Çiftlikteki hayvanlar, sömürüldükleri, aç bırakıldıkları ve emeklerinin karşılığını alamadıkları bu düzenden bıkmış durumdalar. Bir gece, çiftliğin en yaşlı ve en bilge hayvanı olan Koca Reis adındaki domuz, tüm hayvanları büyük samanlıkta toplar. Koca Reis, gördüğü bir rüyayı ve insan boyunduruğundan kurtulmuş, hayvanların kendi kendilerini yönettikleri özgür bir dünya hayalini anlatır. Bu konuşma, devrimin ilk kıvılcımını ateşler. Koca Reis, insanı tek gerçek düşman olarak ilan eder ve İngiltere'nin hayvanları marşını öğreterek hayvanların kalbine umut ve isyan tohumları eker. Koca Reis'in ölümünden kısa bir süre sonra hayvanların isyanı beklenmedik bir anda patlak verir. Açlıktan gözü dönen hayvanlar Bay Jones ve adamlarını çiftlikten kovarlar. Artık özgürdürler. Çiftliğin adını hayvan çiftliği olarak değiştirirler. Devrimin liderliğini zekalarıyla öne çıkan iki genç domuz, Snowball ve Napolyon üstlenir. Koca Reis'in öğretilerinden yola çıkarak hayvanizm adını verdikleri bir felsefe oluştururlar. Bu felsefenin temel ilkelerini de 7 basit kurala indirgerler ve bunları büyük samanlığın duvarına yazarlar. Bütün hayvanlar eşittir. Hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmeyecektir. Hiçbir hayvan yatakta yatmayacaktır gibi kurallar yeni toplumun anayasası olur. Başlangıçta her şey harikadır. Hayvanlar ilk defa kendileri için çalışmanın coşkusunu yaşarlar. Hasat rekor seviyededir. Herkesin yiyeceği boldur ve geleceğe umutla bakarlar. Okuma yazma seferberliği başlar. Snowball son derece idealist ve yenilikçi bir liderdir. Çiftliği modernleştirmek için yel değirmeni gibi projeler geliştirir. Bu yel değirmeni, hayvanların daha az çalışıp daha çok dinleneceği, elektrik sayesinde konforlu bir yaşam süreceği parlak bir geleceğin sembolüdür. Snowball, projelerini ateşli konuşmalarla diğer hayvanlara anlatır ve çoğunluğun desteğini alır. Ancak sahnenin arkasında güç mücadelesi çoktan başlamıştır.
Hırslı ve acımasız Napolyon, Snowball'un artan popülaritesini ve zekasını bir tehdit olarak görür. Snowball'un her önerisine karşı çıkar, onunla sürekli bir rekabet halindedir. Napolyon, kimsenin haberi olmadan yeni doğan köpek yavrularını yanına alıp onları gizlice eğitir. Bu köpekler, ona körü körüne itaat eden vahşi birer koruma ordusuna dönüşür. Yel değirmeni projesinin oylanacağı kritik günde, Snowball tam zafer kazanmak üzereyken Napolyon, yetiştirdiği bu köpekleri ortaya salar. Köpekler Snowball'u çiftlikten can havliyle kaçmaya zorlar. Böylece Napolyon tek ve mutlak lider haline gelir. Snowball'un sürgünüyle birlikte hayvan çiftliğinde her şey hızla değişmeye başlar. Napolyon, iktidarını sağlamlaştırmak için korku ve propaganda yöntemlerini kullanır. Squealer adında hitabet yeteneği çok güçlü bir domuz, Napolyon'un propaganda bakanı olur. Squealer'ın görevi Napolyon'un her kararını haklı göstermek, gerçekleri çarpıtmak ve hayvanların hafızasını sürekli olarak yeniden şekillendirmektir. Örneğin, Napolyon aslında en başından beri yel değirmenini desteklediğini, projenin asıl sahibinin kendisi olduğunu, Snowball'un ise bu fikri ondan çaldığını iddia eder. Hayvanlar Squealer'ın karmaşık açıklamaları ve köpeklerin tehditkar varlığı karşısında sessiz kalır. Yedi emir yavaş yavaş ve gizlice değiştirilmeye başlanır. Domuzlar Bay Jones'un evine taşınıp yataklarda yatmaya başladığında duvardaki "hiçbir hayvan yatakta yatmayacaktır" kuralının sonuna çarşaflarla kelimesinin eklendiğini fark ederler. Napolyon, kendine muhalif gördüğü hayvanları Snowball'un ajanı olmakla suçlayarak köpeklerine parçalattığında hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmeyecektir kuralının da sebepsiz yere ifadesiyle değiştirildiğini görürler. Her değişiklikte Squealer ortaya çıkar ve hayvanların hafızasının onlara oyun oynadığını, kuralların hep bu şekilde olduğunu söyler. Böylece devrimin temel ilkeleri bir bir yok edilir. Hayvanların yaşamı, Bay Jones'un zamanından bile daha kötü bir hale gelir. Rasyonlar sürekli azalır, çalışma saatleri artar. Ama Squealer sürekli olarak üretim rakamlarının arttığını, her şeyin eskisinden çok daha iyi olduğunu ilan eder. Domuzlar ve köpekler ise giderek daha fazla ayrıcalığa sahip olur. Elmalar ve süt sadece onlara ayrılır. Squealer bunun domuzların beyin gücüyle çalıştığı ve çiftliğin yönetimi için gerekli olduğu yalanını söyler. Eğer domuzlar görevlerini yapamazsa Bay Jones geri dönecektir. Bay Jones'un geri dönme korkusu diğer hayvanları susturmak için kullanılan en etkili silahtır. Çiftliğin en trajik karakterlerinden biri de Boxer adlı attır. Boxer inanılmaz derecede güçlü ve sadık bir işçidir. Onun iki sloganı vardır: "Daha çok çalışacağım" ve "Napolyon yoldaş her zaman haklıdır." Boxer devrimin ideallerine sonuna kadar inanır ve kendini feda edercesine çalışır. Ancak yaşlanıp yel değirmeni inşaatında sakatlandığında Napolyon ona bir ödül vermez. Aksine onu bir kasaba satar. Squealer, hayvanlara Boxer'ın veterinere götürüldüğünü, son anlarında Napolyon'u öven sözler söylediğini anlatır. Ama zeki hayvanlardan bazıları onu götüren arabanın üzerinde at kasabı yazdığını okur. Bu olay, rejimin ne kadar acımasız ve nankör olduğunun en acı kanıtıdır. Yıllar geçer. Devrimi bizzat yaşayan hayvanların çoğu ölmüştür. Geriye kalanlar, devrimin vaat ettiği o özgür ve eşit günleri belli belirsiz hatırlarlar. Çiftlik zenginleşmiştir. Yel değirmeni tamamlanmıştır. Ama bu zenginlik sadece domuzlara ve köpeklere yaramıştır. Diğer hayvanlar hala açlık ve sefalet içinde yaşamaktadır. Bir gün hayvanlar şok edici bir manzarayla karşılaşırlar. Domuzlar arka ayakları üzerinde yürümektedir. Squealer ve Napolyon ellerinde kırbaçlarla tıpkı insanlar gibi dik bir şekilde çiftlikte gezinirler. Bu sonun başlangıcıdır. Samanlığın duvarına bakarlar ve artık yedi emirin yerinde yeller estiğini görürler. Duvarda tek bir cümle yazılıdır. Bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar diğerlerinden daha eşittir. Bu cümle devrimin tamamen yozlaştığının ve ihanete uğradığının son ve kesin ilanıdır. O gece hayvanlar çiftlik evinin penceresinden içeri baktıklarında domuzların komşu çiftliklerin sahipleri olan insanlarla birlikte masada oturduğunu, içki içip kart oynadığını görürler. Napolyon ve insanlardan biri aynı anda hile yaparken yakalanır ve aralarında bir kavga çıkar. Dışarıdaki hayvanlar içerideki yüzlere bakar. Önce domuza, sonra insana, sonra tekrar domuza ama artık hangisinin domuz, hangisinin insan olduğunu ayırt edemezler. Peki, hayvan çiftliği bize ne anlatıyor? Orwell bu eseriyle aslında 1917 Rus devrimi ve sonrasında Stalin döneminde yaşananları alegorik bir dille eleştirir. Koca Reis, Lenin ve Marx'ın bir karışımıdır. İdealist Snowball, Troçki'yi, acımasız diktatör Napolyon ise Stalin'i temsil eder. Napolyon'un vahşi köpekleri Stalin'in gizli polisi KGB'ye, propaganda bakanı Squealer, Pravda gazetesine ve rejimin propagandasını yapan aydınlara bir göndermedir.
Sadık işçi Boxer, sisteme körü körüne inanan ve kendini feda eden proletaryanın, yani işçi sınıfının trajik bir sembolüdür. Ancak hayvan çiftliğinin mesajı sadece Sovyetler Birliği eleştirisiyle sınırlı değildir. Bu kitap, gücün nasıl yozlaştırdığına, devrimlerin nasıl kendi çocuklarını yediğine, propagandanın ve dilin kitleleri kontrol etmek için nasıl kullanıldığına dair evrensel bir uyarıdır. Orwell, iyi niyetlerle başlayan bir hareketin, liderlerin hırsı, halkın kayıtsızlığı ve cehaleti yüzünden nasıl bir zulüm rejimine dönüşebileceğini gözler önüne serer. Tarihin sürekli tekerrür ettiğini, iktidarı ele geçirenlerin zamanla devirdikleri zalimlere benzediğini acı bir şekilde gösterir. Hayvan çiftliği totaliter rejimlerin anatomisini çıkarır. Lider kültü yaratma, tarihi yeniden yazma, ortak bir düşman, snowball yaratarak kitleleri birleştirme, korku iklimi oluşturma ve dili manipüle etme gibi taktiklerin hepsi kitapta ustalıkla işlenir. Özellikle "bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar diğerlerinden daha eşittir" cümlesi, politik dilin nasıl ikiyüzlü olabileceğinin ve kavramların içinin nasıl boşaltılabileceğinin en çarpıcı örneğidir. Sonuç olarak Hayvan Çiftliği, yazıldığı tarihten onlarca yıl sonra bile güncelliğini koruyan, zamansız bir başyapıttır. Okuması kolay, anlaşılması derin bir eserdir. Bize sadece tarihi değil, günümüz dünyasını da sorgulatır. İktidar, adalet, eşitlik ve özgürlük gibi kavramlar üzerine yeniden düşünmemizi sağlar. Eğer hala okumadıysanız, bu güçlü ve sarsıcı alegoriyi mutlaka listenize eklemelisiniz. Okuduysanız da, bugünün gözüyle tekrar bakmak, eminim yeni farkındalıklar kazanmanızı sağlayacaktır. Bu derinlemesine incelememizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz hayvan çiftliği hakkında ne düşünüyorsunuz? En çok etkilendiğiniz karakter veya olay hangisiydi? Yorumlarda benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.